Bakın elli yedinci surenin yirminci ayeti. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence türünden tutkulu bir oyalanma, bir süs, kendi aranızda bir övünme, e, övünme konusu ve mal ve çocuklarda bir çoğalma tutkusudur. Bir yağmur örneği gibi onun bitirdiği ekin ekicilerin hoşuna gitmiştir. Sonra kurur. Bir de bakarsın ki sapsarı kesilmiş. Sonra bir de çör çöp olmuştur diyor.
Evet hocam.
Ahirette ise şiddetli bir azap, Allah'tan bir mağfiret ve hoşnutluk vardır. Ee, ya azap yahut mağfiret, hoşnutluk vardır. Dünya hayatı aldanış olan bir metadan başka bir şey değildir. Mesela bak dünya hayatı bir oyun.
Evet.
E bakın her yerde millet oyunun peşinde, değil mi? Tutkulu bir oyalanma. Ya ticarete kendini kaptırıyor, ya okuluna kaptırıyor, ya bir şey hırs yapıyor yani herhangi bir şey.
Evet. Evet.
Bir süs. Her şeyi süslüyor mesela kendine. Süsleyebilir de yani onu ama ana hedef haline getiriyor.
Evet.
Sadece süsü arıyor. Kendi aranızda bir övünme. İşte benim şu kadar oğlum var, şu kadar çocuğum var. Arabam şu marka, değil mi?
Evet.
Şu semtte otururum, övünme.
Evet.
Mal ve çocuklarda bir çoğalma tutkusudur. Yani malı ne kadar çoğaltsak, çocuğu ne kadar çoğaltsak gibi değil mi? Allah diyor ki bak bir yağmur örneği gibi diyor. Onun bitirdiği ekin ekicilerinin hoşuna gitmiştir. İlk önce diyor yemyeşil böyle bol e, çiçekler açar.
Evet.
Yeşillik olur, bol meyve verir. Sonra kurur diyor. Bir de bakarsın ki sapsarı kesilmiş. Otlar değil mi? Yazın yazın sonra o yemyeşil otlar sapsarı oluyor, kuruyor.
Evet.
Sonra bir çör çöp oluvermiştir diyor. Yani siz de böyle olacaksınız diyor. Önce yeşillenirsiniz, süslü olursunuz, güzel olursunuz ama sonra mezarın içine girip parçalanacaksınız. Ağzınızdan köpükler çıkacak. Değil mi?
Evet hocam.
Etiniz parçalanacak. En güzel göz jöle haline geliyor. En güzel burun kopup mezara düşüyor.
Evet.
Kulaklar mezara düşüyor.
Evet.
Kol kasları, bacak kasları falan ayrılıp tamamen toprağa düşüyor. Kemikler ortaya çıkıyor. Ve kemikler de bir süre sonra ufalmaya, kurumaya başlıyor. Onlar da dağılıyor.
Evet hocam inşallah.
Allah bu sonucu da belirtiyor. Ama bunun sonucunda diyor ya hoşnut olacağınız şekilde cennete gelirsiniz veya hoşnut olmayacağınız şekilde cehenneme gireceksiniz diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Ve bu bir gerçek. Sürekli buna doğru gidiyoruz. Hayatta son derece kısa. Bu inkar edilecek bir durum değil.
Estağfurullah. Evet hocam inşallah.
Evet. Bakın altıncı ayetin otuz ikinci sure, altıncı surenin otuz ikinci ayeti. Dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadan başka bir şey değildir.
E bakın, her yerde bunu göreceksiniz.
Evet.
Ve oyalanma. İşte ya oyun oynayarak oyalanır, ya bir konu bulur, ya internete giriyor, Facebook'ta o ona bir şey yazıyor, o ona yazıyor, milletin dedikodusuna uğraşıyor. Yani oyalanacak bir şey buluyorlar.
Evet.
Oyalanmasa da sıkılıyorum zaten diyor. Oyalanma. Başkası değildir. Korkup sakınan, sakınmakta olanlar için ahiret yurdu gerçekten daha hayırlıdır. Ahiret yurdu daha hayırlıdır diyor. Ama korkup sakınanlar için, Müslümanlar için.
İnşallah.
Yine de akıl erdirmeyecek misiniz diyor Allah. Biraz düşünmeyecek misiniz diyor Allah.
İnşallah.